yirmi altıncı sorumuz Emel üç çarpı üçlük bir tablo çiziyor ve her bir hücresine aşağıdaki ifadeler doğrultusunda tam sayılar yazıyor. En küçük ve en büyük iki basamaklı tam sayılar. Ee, en küçük tam sayı deyince tabii negatifleri düşünüyoruz değil mi? Eksi doksan dokuz, e, bir de artı doksan dokuzumuz var. Rakam belirten asal sayılar neler? iki, üç, beş, yedi sonrası on bir oluyor. Rakam değil değil mi? Rakamlar dokuza kadar. Ardışık en büyük, e, iki basamaklı iki tane negatif tam sayı. İki basamaklı negatif sayılar, e, tam sayılar, e, ne oluyor? Eksi ondan eksi doksan dokuza kadar. En büyüğü hangisi? Eksi on. En büyük iki basamaklı ve ardışık. Diğeri de nedir? Eksi on birdir. üç ile tam bölünebilen, rakamları farklı, en küçük iki basamaklı tam sayı, e, eksi doksan dokuz, e, en küçüğü ama, e, rakamları farklı diyor. O zaman eksi, e, doksan altı olur. E, daha sonra kaç olacak? Eksi doksan üç olacak değil mi? Bakalım kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, e, sekiz. Burada, e, iki basamak tam sayı bir tane diyor değil mi? Eksi doksan üç yok. Bakıyoruz tekrar. üç ile tam bölünebilen rakamları farklı en küçük iki basamaklı tam sayı bir tane olacak. E, değil mi burada? Eksi doksan altı kaç etti? Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane değil mi? dokuz tane oldu. Ee, daha sonra peki bize neyi soruyor? Çift sayı olma olasılığı. Çiftler kaç tane? iki var, eksi doksan altı var ve eksi on var. üç tane. O halde üç bölü dokuzdur. Yani bir bölü üçtür. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.